Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü olarak şekerpare tarifini birazcık farklılaştırdık ve içerisine haşhaş kattık. Bakalım beğenecek misiniz? Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tarifimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında yazmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimize öncelikle şerbeti hazırlamakla başlıyoruz. Çünkü tatlımız fırından çıktığı zaman şerbetimizin soğuk olması gerekecek. Şöyle iki buçuk su bardağı kadar suyu tencereme alıyorum ve üzerine yine iki buçuk su bardağı toz şekeri ilave ediyorum. Daha sonra şerbetimi biraz tatlandırması için içerisine birkaç tane karanfil ilave ediyorum. Karanfil tamamen tercihinize bağlı ama ben tatlılara verdiği aromayı çok beğeniyorum. O yüzden bu tatlımın da şerbetini ekliyorum. Daha sonra şerbetimi şekerleri erimesi için şöyle biraz karıştırıyorum. Şekeri karıştırmadan, eritmeden direkt ocağa koyarsanız şeker dibe çöker ve yanabilir, tecrübeyle sabit. Evet, şekerimi biraz eriyene kadar karıştırdım. Artık şimdi tenceremi ocağıma götürebilirim. Şerbetimiz ocakta kaynarken şimdi şekerparemizin hamurunu hazırlamaya başlıyoruz. Öncesinde yoğurma kabıma tereyağlarımı alıyorum. Daha sonra üzerine pudra şekeri ilave ediyorum. Pudra şekeri yoksa toz şeker de kullanabilirsiniz ama toz şekeri eriyene kadar tereyağı ile birlikte yoğurmanız gerekecek. Evet, tereyağı ile toz şekeri öncesinde şöyle güzelce bir yoğuruyorum. İyice birbirine harmanlıyorum. Bazen şöyle izlerken diyorum ki keşke her şey böyle hızlı çekimlerdeki gibi çarçabucak oluverse. Evet, tereyağımı güzelce toz şekerle birlikte yoğurdum. Ve şimdi üzerine unumu ilave edeceğim. Yalnız her tarifte olduğu gibi unumun şöyle yaklaşık bir bardağa yakınını ya da yarım bardağını geride bırakıyorum ki hamurumun kıvamına göre sonrasında tekrar ekleme yapacağım. Undan sonra irmiğimi ilave ediyorum. Bir su bardağı kadar irmiğim vardı. Ve sırasıyla kabartma tozu ve şekerli vanilini de hamuruma ekliyorum. Evet, bir pakette kabartma tozunu ekliyorum.
Şimdi sırasıyla başta kuru malzemeler olmak üzere bütün malzemeleri tek tek karıştıracağız. Ve şöyle bir harmanlıyoruz onları, birbirine yediriyoruz. Daha sonra gördüğünüz üzere yarım su bardağı kadar haşhaşımız var. Haşhaşlarımızı da hamurumuza ilave ettik. Arkasından iki yemek kaşığı kadar yoğurdumuz var. Ve şöyle dibini sıyıralım güzelce. Yoğurdumuzu da ilave ettik. Son olarak yumurtalarımızı hamurumuza ilave edeceğiz. Evet, bütün kuru malzemeleri karıştırdık. Daha sonrasında yoğurt ve yumurta. Yumurtalardan bir tanesinin sarısını ayıracağım. Daha sonra şekerpareleri yaptıktan sonra sarısını üzerine süreceğim. Bu arada sırası gelmişken yumurtalarla ilgili önemli bir noktayı da hatırlatmak isterim. Eğer, e, yemeğinizi yaparken veya hangi tarif olursa olsun elinizi yıkama imkanınız olmayacaksa öncesinde muhakkak yumurtalarınızı yıkamış olun. Evet, bu kısa bilgiden sonra şekerpare hamurumun bütün malzemelerini tamamladım ve şimdi güzelce bütün malzemeler birbirine girene kadar hamurumu yoğuruyorum. Ee, başta da söylediğim gibi unumun birazını kenara ayırmıştım. Hamurumun kıvamına göre, e, kenara ayırdığım unu tekrar içerisine katıp katmayacağıma karar vereceğim. Biliyorsunuz ki her un aynı kıvamı almıyor. Un çeşidine göre değişkenlik gösterebiliyor ya da kullandığınız malzemelere göre. Evet, biraz daha, e, un koymam gerekti. Unumun tamamını ilave ettim. Tarifleri verirken bahsettiğimiz kontrollü ekleme tam olarak da böyle bir şey oluyor. Yani dediğim gibi un kalitesi, koyduğunuz malzemenin miktarı, mesela yumurtanın içine kırdığınız yumurtanın büyüklüğü dahi hamurunuzun kıvamını etkileyebiliyor. Ben unumun tamamını ekledim ama sanırım bir yarım bardak daha una ihtiyacım olacak. Şöyle yarım su bardağı kadar daha un ilave ediyorum ve tekrar hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Tarifin malzemelerini yazarken size kullandığım tam ölçü, e, un miktarını vereceğim. Dediğim gibi siz yine eklerken kontrollü bir şekilde eklersiniz. Hamurumuzu yoğurduk. Sıra geldi şekerparelerimize şekil vermeye. Ben şekillerimi biraz, e, irice yapacağım. İsterseniz bunların boyutlarını daha küçük yapabilirsiniz. Yuvarlak olabilir, yassı, oval şekilde olabilir. Nasıl tercih ederseniz o şekilde. Bakın şöyle biraz irice bezeler alıyorum, parçalar alıyorum. Dörde böldüğüm parçalardan yaklaşık beş altı tane şekerpare oluşturacağım. O zaman, e, yaklaşık yirmi yirmi beş arası şekerparem olacak. Evet, şöyle elimde hamurlarımı yuvarlıyorum ve avucumun ortasıyla hafifçe bastırıp tepsime diziyorum. Şöyle yuvarladım, bastırdım. Bakın bu formda biraz yassı bir şekilde şekerparelerime şekil verdim. Ve bunları tepsime diziyorum. Tepsiyi tekrardan yağlamanıza gerek yok. Yağlı kağıt sermenize gerek yok. Hamurumuz zaten yeterince yağlı olduğu için herhangi bir yapışma söz konusu olmayacaktır. Şekil verme işlemini de bu şekilde tamamladık. E, tepsim on beş tane bu büyüklükte şekerpare aldı. Kalanını daha küçük bir borcama daha küçük şekillerle devam edeceğim. Şimdi üzerine ayırdığımız bir tane yumurta sarısını süreceğiz. Mümkün olduğunca şekerparelerimizin bütün üzerini kaplayacak şekilde yumurta sarısını sürmeye özen gösterin. Yumurta sarılarını da sürdükten sonra artık son olarak şekerparelerimizin üzerine bu şekilde yarımşar ceviz içi yerleştiriyoruz. Yerleştirirken şekerparelerimizin üzerine hafifçe bastırıyoruz. Ceviz yerine isterseniz fındık da kullanabilirsiniz. Evet, şekerparelerimiz artık fırına gitmeye hazır. yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar pişen şekerparelerim artık şerbeti için hazır. Fırından aldıktan sonra iki üç dakika kadar ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum ve arkasından hazırlayıp soğuttuğum şerbetimi ilave ediyorum. Şerbetimi kaynamaya başladıktan sonra bir on dakika kadar kaynattım. Normalde şerbetlere biraz limon sıkılır. Ben o ekşi tadı sevmediğim için limon ilave etmedim ama isterseniz ocaktan almaya yakın birkaç damla limon da ekleyebilirsiniz. Evet, soğuk şerbetlerimi şekerparelerimin üzerine güzelce gezdiriyorum ve şerbetini çekene kadar bekliyorum. Şerbetini çeken tatlılarım artık servis için hazırlar.
Bugünlük de bizden bu kadar. Eğer tarifimizi beğendiyseniz aşağıda ufak bir beğen tuşu olacak. Siz ona bastığınız zaman biz çok mutlu oluyoruz. Ayrıca tarifimizle ilgili görüşlerinizi, düşüncelerinizi, merak ettiklerinizi, hatta eleştirilerinizi muhakkak yorum kısmında bekleriz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.